Eski iş yerin.
Ya Atakan abiye çok borcumuz vardı o yüzden kapatmak zorunda kaldık.
Bunları unut. Burası artık bizim yeni iş yerin.
Bizim
Ee, abim çok acayip bir sürpriz yaptı. Burayı satın aldı. Burası artık hayallerimizi gerçeğe dönüştüreceğimiz yer olacak.
hayallerimiz.
Konuşmuştuk ya. Araba.
Hı hı.
Türkiye'nin ilk yerli arabasını üretmek.
Yani işte sizin hayal, yani senin ve Ali Nejat'ın hayali. Hı?
Bak Umut. Senin de neler hayal ettiğini çok iyi biliyorum. Neler yapabileceğini de. Bütün işlerini gördüm, çizimlerini, her şeyi gördüm. Eğer bir gün bu işe gireceksem yanında isteyeceğim adam gerçekten sensin. Ekibi de sen kurarsın. Tabii ki Ali Nejat'ın aramızda olmasını çok istiyorum. Onun da hala içinde bununla ilgili çok büyük bir tutku olduğunu biliyorum. Ama bunun için biraz zaman var. Önce onu içinde bulunduğu bu korkunç durumdan kurtarmamız gerekiyor.
Vallahi daha yeni konuştuk biz de hani. Biliyorsun benim öyle çok aram iyi değil yani. Böyle bir sürtüşme falan bir şey oldu ama yine de öyle biri olmadığını biliyorum yani. Öyle bir şey yapacak bir adam değil o. Eminim ya.
Yani kesinlikle çıkacak zaten kısa zamanda. Ve ilk anda bazı bilgilere ulaşıp onun suçlu olduğunu düşünüyor polis ama hiçbir kanıt bulamayacaklar zaten.
Adalet yerini bulur ya. Yani ben kendi hikayemden biliyorum işte. Öyle ya da böyle yerini buluyor adalet. Bir de onun şimdi tabii durumu daha iyi. Ortada kanıt yok. Bir de yani işte bir sürü şey. Biliyoruz yani suçsuz olduğunu. Umarım iyi olur.
Umarım. Ee, sen ne diyorsun? <laughs> Var mısın bu işe?
Yani şimdi ben yokum desem hani bayağı alnıma aptal yazıp sanayinin içinde böyle <laughs> turlamam lazım yani. Ama tabii şey yani işte bazı endişelerim var Eylül ya. Yani bu iş böyle güzel görünüyor uzaktan falan ama içine girince hani ben önceden Ali Nejat'la denedik, babam denedi etti falan ama insanlar bu maliyetleri görünce falan sonradan dönüp gidiyorlar. Benim de buna hani enerjim var mı artık gerçekten bilmiyorum.
Bunların hiçbirini düşünmeyeceksin ki. Arkamızda abimin desteği olacak her zaman. Ben gerçekten çok iyi olacağından eminim. E, anlaştık. Hı?
Ama anlaştık, anlaştık.
Anlaştık mı?
Anlaştık tamam.
Ortak? <laughs>
Ne oluyor lan?
Başardık tekrar.
Yap oğlum yap.
İşte bu tıpkı eski günlerdeki gibi.
Oğlum yapmasana.
Sonra mimar. Beni bir daha sakın başka yerlere bırakmayın. Bundan sonra hep beraber. Hep beraber. Dur, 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 dur.
Ee nasıl birader?
Ee, ne yapalım şimdi?
Oh, ah.
Ha? Aşırı gitti yattı bak yerine. Özlemişim, özlemem mi? Ne yapalım şimdi?
yetmiş bir yapalım mı?
Yakışır değil mi? Yakışır. Yakışır.